Şimdi efendim mesele şu. Yeşil Cami Osmanlı mimarisinin en güzel eserlerinden biridir. Benim şimdi anlatmak istediğim konu bu caminin mihrabındaki bazı yazılar. Ben bunu bundan 30 küsur sene önce rahmetli Abdülbaki Hoca'dan dinlemiştim. Aradan 25 sene falan geçti. Yeşil Camii'ye gittim. Orada mihraba baktım. Hakikaten ki hoca göreli belki 70 sene olmuş. O zamandan beri ama aslında 600 küsur senedir neredeyse hiç bozulmadan duruyor. Şimdi İlkgün Hanım şunları bir sırayla şey yapalım lütfen.
Hayret. Genellikle her şey var.
Bakın enteresan bir şey çıkacak. Yani Da Vinci şifreleri, kodları falan filan diyoruz. Bizde de var. Şimdi bu mihrap bakın. Geçmeyelim resmi. Şurada iki ok, onları ben çizdim. Okların ucunda küçük plakalar var. Çini plakalar var. Şimdi o plakalardan bahsediyoruz. Orada yazılı olanlardan. Bu Yeşil Cami'nin burası dünya çapında meşhur olan, Çinileriyle tabii meşhur olan bu çok önemli mihraptır. Emsalsiz bir eserdir burası zaten. Muazzam bir eser. Şimdi o mihrabın tekrar söyleyeyim iki yanında ama bayağı yüksek orası. Bir 3-4 metre var onun yüksekliği. Çünkü mihrap çok büyük. Orada iki tane levha var. Şimdi teker teker öteki resme geçelim. O levhayı göreceğiz. Şimdi efendim burada lütfen ben söyleyene kadar resim geçmesin. Burada Ameli Üstadanı Tebriz yazıyor. Yani Tebrizli bu mihrabı kastediyor. Tebrizli ustaların, üstadların eseridir diyor. O devirde böyle bir eser bırakıldığı vakit, yapıldığı vakit aynı şekilde aynı malzemeyle imza atma adeti vardır. Ama Ahmet, Mehmet, Mustafa, Hasan, Hüseyin demiyor. Bu ameli üstadanı Tebriz. Tebrizli üstadların eseridir diyor. Şimdi öteki tarafa geçelim. Öbür resme İlkgün Hanım lütfen. Heh. Şimdi efendim bu girift yazı. Bir nevi Gürgani yazının daha basit şekli. Zor bir yazıdır, noktasızdır. Harfler iç içedir. Yani hakikaten bunu okumak maharet ister. Şimdi burayı okuyorum size. Farsçadır beyit. Pendaş sitemger in sitem ba men kerd der gerdene o bemendo bermen begozeşt. Bu zulmü yapan, Türkçesiyle söylüyorum, pendaş sitemger in sitem ba men kerd der gerdene o bemendo bermen begozeşt. Bu zulmü, sitemi, zulmü yapan bu fenalığı bana yaptığını sandı ama fenalık benim üzerimden gitti fakat onun boynunda asılı kaldı. Dergerdene o bemando bermen begozeşt. Efendim, şimdi Bunu geçmeyelim ilk yorum, bunu sonra şey yapacağız. Bunu kapatalım lütfen. Şimdi bu yazı burada ne arıyor?
Mihrap'tandı.
Mihrapta, hem de mihrapta ne arıyor?
Kod sistemi mi?
Kod falan yok bunda.
Burada
Apaçık bir şiir. Pendaor sistemkar instem baumenkert der gerdene o bemendo, şimdi yazı gitti. Der gerdene o bemendo bermendo gozeşt. Bu kötülüğü, fenalığı yapan bu zulmü bana yaptığını zannetti. Fakat kötülük benden gelip geçti ama vebali onun boynuna kaldı. Şimdi iki ihtimal var deniyor. Hoca da öyle derdi. İvaz Paşa hem mimarı caminin hem baniyi, yani yaptıranı. Zulme uğramış, padişahın kahrına uğramış, gözlerine mil çekilmiş diyorlar. Onun Tebriz'den getirttiği ustalar sonra efendileri böyle kör olup köyüne gönderilip perişan bir vaziyette orada ölünce onun hatırasına bunu koydular ve onun adına, yani çünkü bu İvaz Paşa'nın büyük cesarettir.
onun adına. Ya büyük ya böyleyse büyük cesaret.
Hatta hoca derdi ki, Abdülbaki Hoca, yel eserken şey yaparken kim bilir nasıl korkmuşlardır kaçarken derdi. Şimdi bunu yaptı deniyor. Ama padişahın şey, yani orası makam Selahattin değildir ama yanında padişahın türbesi, padişah orada toplantı yapıyor. Şimdi öteki levhayı göreceğiz. Bu burada ne arıyor? Ne cesaret bunu koymak? Neyi kastediyor? Zayıf bir görüşe göre Timur gelmiş de Timur orayı tahrip etmiş. Hayır, bu Timur'a falan değil bu.
Ay, Timur gelemez o dönemde.
Oraya da şey yani Timur işgali hikayesi.
Ama Yeşil Cami Çelebi Mehmet döneminde Çelebi Mehmet yaptırmıyor mu?
Şöyle, evet, yani orada daha önce bir cami varmış da onun şeyini şey yapmış da falan, böyle bir efsane.
Timur 1402'de geliyor burada.
Ha böyle.
Birileri uydurdu bunu. Fakat Çelebi 2.
Caminin bitiş dönemi Çelebi Mehmet 2. Murat mı?
Murat. Galiba 2.
Yani daha sonra.
Murat. Galiba 2. Murat.
Çünkü Çelebi Mehmet dönemi Hacı
Mehmet veya Murat ikisinden biri. Zaten Mehmet zamanında Timur yok. Gene fark etmez. Ya Mehmet ya Murat, ama bu hem mimari tarihimizin belki de kuruluş dönemi tarihimizin muammalarından biridir. Evet, tarihçiler bunu çözseler mesela. Ama nerede onlar Kabe Kavse'nin Rabbiyesi mi okuyor, bir şey okuyorlar. Onu öyle okuyan tarihçi bunu nereden çözecek? Şimdi efendim görüyorum belli.
tarihçiler çok şey yapıyorlar.
Çok çok şey yapıyorlar. Çok haklısın.
Yapıyorlar.
Çok fena yapıyorlar hem çok, evet.
Yok, güzel şeyler de yapıyorlar.
Gördük. Bir iki tane yok yok demiyorum. Kurumdan bahsediyorum.
Birden fazla yani.
Neyse ki senin kurumdan tek bir kitabın çıkmadı. Dünya kadar kitabın var. Demek ki kurumun ne olduğunu biliyorsun.
Yok yok, kurumun çok güzel. Yani bir sürü kronik yayınladı.
Neyse şimdi o konuya girme.
Yani şey yapmayalım, yok.
Evet, tekrar.
Bu konu daha şey.
Hı hı.
Bırak.
Bu çevre meselesine dönmesin.
Kurumun numarasını verdik. Şeyine gelen maillerden de belli.
Bu hafta da biz kavga edelim, daha iyi olur. <laughs>